Herkese merhabalar, hayırlı geceler. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir ritüel paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu aşk tılsımı. Aşk ritüelleri, aşk tılsımları ya da ne bileyim aşk uygulamaları Medyum Vedma Rana'nın sayfasında ya da benim sayfamda açıklayıcı bir şekilde hata yapmadan yapmanız için uzun uzun anlatılıyor. Sabrı olan tabii ki izliyor, yapıyor, sonucunu alıyor. Sabrı olmayanlar bu ne ya deyip mesela bugün birisi yorum yazmış. Dünkü verdiğim ritüelden sonra neymiş? Hanımefendi kırmızı mum bulamıyormuş. Bulamıyorsan yapmayıver. Adamı sen seviyorsun, adamı sen istiyorsun. Benim sayfama gelip bir kuruş masraf etmeden ev şartlarında ritüel yapıp bu adamı geri getireceksin. Bir de bana bu ne ya diye yazman yanlış canım. Buradan kendisi işte kendini tanıyor kim olduğunu. Şimdi arkadaşlar aşk ritüelleri baya bir çok verdim. Küs olanlar için, engeller kalksın diye, platonik aşklar için, giden geri dönsün diye, aradaki buzlar erisin diye. Sonuçta üşenmeden mesela benim sayfama girip videoları araştırdığınız zaman kendiniz için faydası olacak ya da hayrını göreceğiniz çok ritüellerle karşılaşabilirsiniz. Ya da diyelim karı kocalar arasında mesela soğukluk varsa şirinlik için bir sürü uygulamalar verdim. Yeter ki sen üşenme, videoları izle. Benim sayfama yeni abone olanlar Medyum Vedma Rana randevu sayfası diye Google'dan yazdığınız zaman randevu mesela oluşturmak istiyorsanız ya da bakım almak istiyorsanız oradan randevunuzu sistemden oluşturuyorsunuz. Yurt dışından iletişime geçmek isteyenler asistan Melis Hanım'dan iletişime geçiyor. Siz sistemden randevu alamıyorsunuz ya da size mesaj gitmiyor. Türk hatlarına gidiyor sadece mesajlar. Şimdi telefon numaralarım diğer videolardan izleyip alabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizinle mesela dün akşam engeller kalksın diye bir ritüel paylaştım. Biliyorsunuz. Bugünkü paylaşmak istediğim ritüel barışmak isteyen, küs olan ya da engellenmiş, engellenen ya da telefon açtığın zaman cevap vermiyorsa sevdiğin kişi, uzun lafın kısacası sevdiğin kişiyle barışmak istiyorsan bu rune tılsımını yapman gerekiyor. Şimdi Rana Hanım biz konuşmuyoruz, beni bıraktı gitti, yapabilir miyim? Ya da ne bileyim Rana Hanım işte birkaç aydır konuşmuyorum, ben yapabilir miyim diye sormayın.
Bir kişiyi tekrardan sana telefon açsın ya da sevdiğin kişi engeli kaldırsın ya da sevdiğin kişi sana dönsün ya da sevdiğin kişi seni arasın ya da sevdiğin kişiyle aradaki kin, küsler biterek mesela tekrar bir araya gelip barışıp tekrardan bu sevgiyi, aşkı yeniden canlandırmak istiyorsan, uzun lafın kısacası sevdiğin kişiyle barışmak istiyorsan bu rune tılsımını yapabilirsin. Şimdi arkadaşlar rune dediğimiz zaman 24 harften ibaret olan alfabeden, mesela rune alfabesini ben şu an anlatmıyorum. Ama rune tılsımlarını çok titiz çalışmanız gerekiyor. Rune tılsımını yaptığınız zaman burada runelere görev veriliyor. Rune tılsımı mesela doğru yapıldığı zaman 24 saat içerisinde sonuç veriyor. Eğer arada sağlam bir engel yoksa, örneğin negatif filan sevdiğin kişinin üzerinde yoksa 24 saat içerisinde hızlı bir şekilde sonuç veren tılsım. Ya da tecrübesini benim mesela ben birçok defa denediğim için tecrübe kazandıran bir tılsım diyelim. Bu uygulama için size lazım olan malzeme, bir saniye bekleyin. Sevdiğiniz kişinin fotoğrafı, sevdiğiniz kişinin fotoğrafının üzerine bu rune tılsımını çizmeniz gerekiyor. Eğer sevdiğiniz kişinin fotoğrafı yoksa şöyle sevdiğiniz kişinin silüetini çiziyorsunuz. Mesela sevdiğin kişi örneğim. Şu kısma Fadime oğlu Mehmet ya da Fadime kızı Ayşe örneğim yazdınız. Sevdiğiniz kişi anne adını bilmiyorsanız Hava oğlu ya da Hava kızı diye yazıyorsunuz. Şuraya doğum tarihini de yazacaksınız. Şimdi fotoğraf yoksa çiziyorsunuz şöyle bir silüet ya da bir resmini ve şuraya isim, anne ismi, isim ve doğum tarihini yazıyorsunuz. Şimdi rune tılsımını kırmızı markerle ya da kırmızı renk kalemle çizmeniz gerekiyor. Çünkü aşk tılsımını çiziyorsunuz. Sevdiğiniz kişinin az önceki dediğim gibi mesela resmini eğer kendi elinle çizmek istiyorsan siyah renk kalemle çiziyorsun. Ama rune tılsımını kırmızı kalemle çizmen gerekiyor.
Kırmızı renk, ister keçeli olsun ister marker olsun fark etmez. Şimdi arkadaşlar runeler hızlı bir şekilde etki gösteriyor. Ama runeleri çalıştırdığınız zaman görev verdikten sonra nefesle çalıştırmanız gerekiyor. Şimdi sevdiğin kişinin fotoğrafına ya da kendin bir kağıda sevdiğin kişinin işte resmini çizdin, isim, soy isim filan, pardon soy isim diyorum, anne ismi, kendi ismi ve doğum tarihini yazdıktan sonra az önceki çizdiğin silüetin ya da fotoğrafın üzerine şu tılsımı çizmeniz gerekiyor. Pardon bir saniye. Eğri olmaması gerekiyor. Eğri oldu mu bu sefer ille bir engel çıkacak işinizde. Önce şöyle şu taraftan aşağı çizdiniz. Sağdan. Ondan sonra soldan gidiyorsun aşağı düz. Bunu çarpı olarak düşünmeyin. Bu rune harfi. Şimdi bunu çizdikten sonra şuraya bu harfi çiziyorsunuz. Bu aşkları birleştirme anlamına geliyor. Buraya da ben şu an rune dersi geçmediğim için harf isimlerini vermiyorum. Şuraya da şöyle ok işaretini çiziyorsunuz. Bunu çizdikten sonra araya, şimdi ayrıyetten harflerin hepsini tek tek göstereceğim. Bu harfi çiziyorsunuz. Ondan sonra şu Berkano'nun devamında, şu harfin devamında şöyle içe çiziyorsunuz. Ve burada da şöyle yapıyorsunuz. Düz, bak şuraya kadar, şuradan düz, buradan böyle çiziyorsunuz ve içe çiziyorsunuz. Bu da harf anlamına geliyor. Böyle çizdikten sonra bu tılsım bu şekil çizildikten sonra şu orta kısma 3 defa nefesinizi veriyorsunuz. Şu şekil söylemeniz gerekiyor. Nefesimle rune tılsımını canlandırıyorum dedikten sonra 3 defa nefes veriyorsunuz şuraya.
Filanı oğlu filanı ya da filanı kızı filanıyla aramızda olan engeller kalksın, beni düşünsün, beni özlesin, bana dönsün, beni sevsin, benimle barışsın diyorsun Rune'ye. İşte bunu nefesin şuraya 3 defa önce nefes veriyorsun. Ondan sonra az önceki ritüelin sözlerini söylüyorsun. Ondan sonra en son olarak da şunu söylemen gerekiyor. Bana ve yakınlarıma zarar vermeden çalış diyorsun Rune'ye. Görev verdin. Şimdi bu sonuç alana kadar bu tılsım çizdiğiniz resmin üzerinde ya da çizdiğiniz fotoğrafın üzerinde ya da ne bileyim kendiniz ayrıyetten mesela bir kağıda çizerseniz o şekil kalacak. Ta ki sevdiğin kişi seni arayana kadar. Sonucu aldıktan sonra tılsımı yakıyorsunuz ya da fotoğrafla birlikte bunu yakıyorsunuz ve külünü dört yol ağzına savurman gerekiyor. Ya da ne bileyim işte ben hep söylüyorum rune tılsımlarını savuruyorsunuz diye külünü yaktıktan sonra ya da dışarıya mesela meyveli ağacın altına külünü dökebilirsiniz. Teşekkür ederim demeniz gerekiyor. Yakarken 40 gün bekletiyorsun. 40 gün içerisinde eğer bir sonuç almadıysan gene de bunu yakıyorsun. 40 günden sonra tekrardan rune tılsımını çizmen gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben tekrardan size bir kere göstereyim. Hata yapmamanız için. Örneğin sevdiğin kişinin fotoğrafı yok. Ama illeye bir şeyler yapıp gelmesini istiyorsun. Örneğin partnerin resmini çizdin. Şuraya anne adı, kendi adı ve doğum tarihi mutlaka yazılacak. Anne adını bilmiyorsanız hava oğlu ya da hava kızı diye yazıyorsunuz. Partnerde ya da ne bileyim işte anne isimlerde göbek isim varsa bunlarda mutlaka yazacaksınız. Şimdi yazdıktan sonra şöyle fotoğrafın üzerine önce sağdan aşağı, ondan sonra soldan aşağı çiziyorsunuz. Bu birleşim anlamına geliyor. Ondan sonra şuraya bu harfi çiziyorsunuz. Gördünüz. Buraya da ok işareti yapıyorsunuz. Kalbine gidip dürtülsün ya da aklına gidip bu ok sanki işte dayasın da işte aklına gel anlamına geliyor. Bunu önce bunu sonra çiziyorsun. Bundan sonra şuraya içe gördünüz ayaklar sanki ben tarafa geleceksin anlamına geliyor. Ondan sonra şuraya düz bir çizik, gördüğünüz gibi düz bir çizik ve 4 yaptık gibi ama tersinden şöyle.
Şurayla şu çizikle şura bir olacak. Şimdi böyle düz çizdin. Kalbine işte gidiyor ya da ne bileyim işte gönül kısmına. Bu mesela şu çarpı gönül kısmından geçecek. Ve buraya düz şöyle yazıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz ve şöyle içe çiziyorsunuz. Bu aslında harf oluyor. Yolun ben tarafa işte aklına geleyim. Yolun ben tarafa dönsün ya da ne bileyim işte ben tarafa döneceksin, bana döneceksin anlamına geliyor. Bunu çizdikten sonra ne yapıyorsunuz? Nefesimle rune tılsımını canlandırıyorum diyorsun. Şuraya 3 defa nefes veriyorsun tam orta kısmına. 3 defa buraya nefesi verdikten sonra runeye görevini veriyorsun. Şu şekil. Mesela Ayşe kızı Fadime ya da ne bileyim Ayşe oğlu Mehmet. Ayşe oğlu Fadime ile ya da Ayşe kızı Fadime ile örneğin sevdiğin kişinin anne adı sonra kendi adı olacak. Aramızda olan engeller kalksın, beni düşünsün, beni özlesin, bana dönsün, beni sevsin, benimle barışsın dedikten sonra tek bir sefer söylüyorsun, bitti. Ondan sonra Rune'ye söyleyeceksin, bu tılsıma söylüyorsun. Bana ve yakınlarıma zarar verme, çalış diyeceksin. Bitti, bu çalışmaya başlayacak. Sen bu çizdiğin tılsımı yukarıda, yatak altı olmayacak. Yukarı gardırobun üstü ya da ne bileyim bir dolabın üstü, yukarıda bir yerde saklayacaksın. Çünkü nefes alması gerekiyor. Bir yerlere sıkıştırdığın zaman sen bunun hayrını göremeyeceksin. Şimdi şu, eğer kendin çizersen bu fotoğrafı siyah kalemle çiziyorsun ama rune tılsımı kırmızı renkle olacak. Burada mum kullanmıyorsun. Bu işlemde sadece nefesini kullanıyorsun. Nefes vermen gerekiyor. 40 gün bekledin, sevdiğin kişi gelmedi, alıyorsun komple resimle birlikte, fotoğrafla birlikte. Eğer fotoğrafına çizdiysen, olmasa da al kendi çizdiğin kağıttaki tılsımı kökünden yakıyorsun. Yakarken teşekkür ederim diye söyleyeceksin. Runelere teşekkür ederim dedin. Ondan sonra da alıyorsun külünü ya da işte yaktığın kağıt parçalarını alıyorsun. Meyveli ağacın altına ya da dört yol ağzına savuruyorsun. Şimdi kiminize 24 saat içerisinde, kiminize 40 gün içerisinde etki gösterecek. 40 günden fazlasını bekletmeyin. 40 gün içerisinde eğer bir sonuç alamadıysan demek ki sen rune tılsımı yapmana gerek yok. Ya da runeler senin için çalışmak istemiyorlar diyelim. O yüzden de hata yapmadan Doğru düzgün yaparsanız iyi sonuçlar alacaksınız. Benim size verdiğim ritüelleri üşenmeden yapın arkadaşlar. 24 saat içerisinde sevdiğin kişi sana dönsün istiyorsan ya da ufak tefek şeyler yüzünden arada bir sorun, problem çıktıysa bu tılsım sana hemen sonuç gösterecek. Eğer sevdiğin kişiyle ciddi bir sorunların varsa önce negatiften arınma uygulamaları, ondan sonra seni düşünmesi için işlemler yapın. Rune tılsımlar kolay ama diğer uygulamalarında sonucu çok güçlü oluyor. Rune çabuk etki gösteriyor, etkisi çabuk kaçıyor. Ama diğer verdiğim mesela mumlarla yapılan ya da havalara çağrı verilip mesela okuduğunuz, yaptığınız ritüeller uzun zaman etki gösteriyor ya da kalıcı oluyor. Ama runeleri sürekli yenilemeniz gerekiyor. O yüzden de hızlı etki gösteren ve hızlı bir şekilde de etkisi kaçan ritüel. Barışmak istiyorsan bunu yap. Bitti. Hayrını görün arkadaşlar. Görüşürüz.